Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta asla almamanız gereken 15 kostümü sizlerle birlikte sıralayacağız. Bunun ilk bölümünü 2 ay önce yapmıştık arkadaşlar. Bayağı bir beğenmiştiniz. Ben de hemen üstüne yenisini çekeyim diyemedim. Ya 2 ay geçmiş. Bayağı bir zaman geçmiş. İkinci bölümle beraberiz. Kostüm videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına sizlerden bir tane beğeni istiyorum. 2000 like yaparsak çok güzel olur. Kostüm videolarının çoğu çünkü 2000 like'a geliyor. Ve kanalı izlemekten keyif alıyorsanız takip etmeyi unutmayın. 300 bin abone gibi bir güzel hedefimiz var. Siz de takip edip bana destek olabilirsiniz. Önceki bölümde karmaşık bir şekilde gidiyorduk arkadaşlar. Böyle bir süper ender, destansı, gizemli falan bu şekilde ilerliyorduk. Bu bölümde enderden başlayacağım. Süper ender, destansı ve gizemliye kadar gideceğim. Efsanevi bir kostüm seçmedim. Ve yine önceki bölümde yapmış olduğum gibi almamanız gerekeni söyledikten sonra almanız gerekeni de söyleyeceğim. 15. sıraya ben yer çekimi ustası Janet kostümünü koydum. Yani dış görünüş olarak çirkin bir kostüm arkadaşlar. Ender olduğu için de herhangi bir efekti bulunmuyor. Normaliyle aynı. Videoyu çekerken bu arada bir anda tema değişti. Şu an Draco geldi abi oyuna ve 800 liraya geldi. Gerçekten normalden bir tık ucuz gibi sanki efsanevi için. Peki bunun yerine ne alacağız derseniz de abi yapacak bir şey yok yani. Ben Süper Ender'den göstereceğim. Çünkü Ender güzel bir Janet kostümü yok. Yani bunun yerine alabileceğiniz en iyisi Pop Yıldızı Janet olur abi. Hem dış görünüş olarak çok güzel. Efekt olarak da yine daha güzel böyle yıldızlı vuruşlara sahip. Burada yine bakın bir hoparlör görüntüsü var. Böyle o disco toplarından fırlatıyor. Yerdeki efekti falan gayet güzel bir kostüm. 14. sıraya geldim. Hocam 14. sırada Piper var. Yani hocam ya şu kostüm çok enteresan bir kostüm. Mavi değil de sadece pembe halinin görüntüsü. Yani aynı şekilde Ender olduğu için zaten arkadaşlar değişen herhangi bir şey yok yani. Normal Piper'la tamamen aynı. Bunun yerine ucuz yollu olması için hangi kostümü alabilirsiniz? Aşk Meleği Piper'ı alabilirsiniz. Abi bu kostüm dönemi geldiği zaman sanırım böyle 39 elmasa falan düşüyor. Yani Ender'in karşılığı bu olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa yani eğer böyle destansı olarak yeni almak istiyorsanız Balcı Piper veya Kelebek Piper'ı alabilirsiniz. Ama benim bu videodaki amacım aşağı yukarı aynı fiyatlardaki kostümleri söyleyip alternatifler oluşturmak. Bu yüzden yani burada Aşk Meleği Piper'ı gösteriyorum. Yine güzel bir kostüm yani baktığınız zaman. Daha iyileri Piper'da kesinlikle var ama yani fiyat olarak bu yine iyidir. Listedeki son ender kostümümüz Turbo Max'e geldik. Hocam yani diyecek bir şey yok. Sadece renk değişiyor yine maalesef. Yani böyle kötü bir görüntüye sahip. Kostümde tabii ki yine ender olduğu için herhangi bir efekte sahip değil arkadaşlar. Bunun yerine yine tavsiyem benim Süper Ender olacak. Yani Leopard Max veyahut da Hermes Max'i alabilirsiniz. Sizin gözünüze hangisi daha iyi hitap ediyorsa ve hangisinin efektlerini daha çok beğeniyorsanız onu seçmeniz daha önemli tabii ki. Leopard Max'in ekstra bir de animasyonu bulunuyor. Bunu da söylemem lazım. Hermes Max'te animasyon bulunmuyor. Her şey tam olsun diyorsanız Leopard Max'i alabilirsiniz. Şöyle bir pençe görüntüsü var. Ultisinde de yine Leopard olduğu için hocam orman teması, yapraklar falan çıkıyor. 12. sıraya geldim. Listemin 12. sırasında Ay tavşanı Squeak kostümü var. Baktığınız zaman aslında her şeyi full ama dış görünüş olarak pek fazla hoş değil hocam. Yani yine kötü bir kostüm değil işin açığı. Onu da bir söylemek lazım ama daha iyileri var yani. Buradaki amaç da bu zaten yani. Bunu niye satın alasın daha iyisi varken. Kostümün efektleri de bu şekilde yani full tavşana oynanmış bir kostüm. Şimdi bunun yerine size iki tane kostüm önereceğim. Birincisi Gerilla Squeak. Bunu şu anda oyun içerisinden satın alabiliyorsunuz yani. Bunu önerme sebebim bu. Yine güzel gözüken bir kostüm. İkinci olarak Cadılar Bayramı temasında bulunan Hayalet Squeak kostümü. Tabii ki bunda şöyle bir problem var. Dönemsel bir kostüm. Cadılar Bayramı döneminin gelmesini beklerseniz bence bunu alın. Bu daha da güzel gözüküyor. Uzun yıllarda ben bu kostümü kullandım. Artık Hayalet Squeak'i kullanmıyorum. İnek Squeak kostümünü aldım. Yani sırtımızda görmüş olduğumuz o fener gibi şeyi fırlatıyor ultisinde. Düz vuruşunda da yine bir hayalet görüntüsü var. Gayet güzel. 11. sıraya geldim. Listemin 11. sırasında yine Süper Ender kostümü olan Neko B var. Bu kostümde baktığınız zaman yine böyle acayip kötü olan bir kostüm değil. Ama şimdi iki tane bence dezavantajı var. Birincisi altın olanının bulunması. İkinci olarak da Süper Ender kostümler arasında bundan bir tık daha iyi olan bir kostüm var. Şöyle bir de ultimize basalım. Ultimizin görüntüsü şöyle, aksesuarımız değişmiyor zaten. Bu efektleri bu şekilde. Tabii ki bunun alternatifi Beşiktaşlı bir. Bak tek bir eksiği var ama şimdi bak onu es geçemeyeceğim. Animasyonu bulunmuyor abi bunun. Normal B ile aynı hareket yapıyor ama dış görünüş olarak siyah beyaz görüntüsü gayet güzel. Oyun içi efektleri de yine aynı şekilde çok güzel. Yani siyah beyaz görüntünün arasında şöyle mavi bir merminin çıkmış olması. Ultide de yine aynı şekilde renk, yani renk paleti bayağı bir güzel. Yani kostüme ben bunu seviyorum. Ya tek eksiği animasyon abi. Animasyon da bilmiyorum. Bence çok önemli mi? Benim gözümde önemli değil. Sizin için önemliyse tabii ki Nekovi'yi tercih edebilirsiniz hala. Ona bir şey diyemem. Benim için en önemli efekt ve dış görünüşünün güzel olması. Listemde 10. sıraya geldim. 10. sırada yine süper ender bir kostüm olan Beyaz Crow karakteri bulunuyor. Özel kaplama ve özel savaşçı modeli diyor ama bunda özel efekt de yine aynı şekilde bulunuyor. Dış görünüş bu şekilde. Bunda yine alternatif olarak bir tık daha iyisi var abi. Sizlere onu göstereceğim. Bence onu almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Artık karar sizin tabii ki. Düz vuruş efekti bu şekilde. Şöyle bir de hop süperine bastığımız zaman yine aşağı yukarı aynı görüntü. Benim tavsiyem diğer süper ender kostüm olan Kaptan Crow'u almanız. Efekt, animasyon, kaplama, bunda her şey bulunuyor arkadaşlar. Animasyonda izlemiş olduk. Dış görünüş olarak da bir tık daha iyi duruyor. Şöyle bir de efektlerine bakalım. Evet, mermileri görüyorsunuz. Böyle bir tık böyle Leon'un attığı düz vuruşa benzemeye başladı. Ve bir de süperine basalım. Süperinde de tabii ki yine aynı görüntünün çok daha fazla olan hali var. Yani bu kostüm bence o diğerine göre daha iyi duruyor. Tabii ki yine karar sizin. Ben tavsiyemi verdim. 9. sırada El Atomico kostümü var. Özel animasyonu bunun da bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi efekt ve kaplaması var. Abi şimdi şöyle düz vuruşa baktığınız zaman yani böyle acayip bir şey varmış gibi durmuyor. Ben pek anlayamıyorum yani normal halini, kostümünü hatırlamıyorum ama kostümlü hali de kötü gibi duruyor. Burada da ultide de sadece bir yıldız görüntüsü çıkıyor. Yani ulti görüntüsü de düz vuruş görüntüsü de yani güzel değil. Bunun yerine sizlere iki tane kostüm söyleyeceğim. Birinci olarak direkt Süper Ender almak istiyorsanız El Rudo Primo'yu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Kaplan El Primo da alabilirsiniz. Bu ama yeni ay yılı kostümü ve dönemsel bir kostüm. Dönemsel kostüm olduğu için daha ucuza denk geliyor. Dönemi geldiği zaman bunu da aynı süper ender fiyatına alabilirsiniz. Yani beklemek isterseniz bu kostüm çok çok daha iyidir. Beklemek istemiyorsanız da El Rudo Primo'nun efektleri de yine gayet güzel bir noktaya geldi. Şöyle bir bakın, düz vuruşunda yine mor mor bir görüntü çıkıyor. Aynı şekilde yumruğunun ucundaki izleri de görüyorsunuz. Farklı bir görüntü var. Zıpladığımız zaman da yine bakın mor mor bir şekilde bir şeyler saçıyoruz yani. Yere düştüğümüz noktada da yine aynı mor görüntü bulunuyor. Yani efekt olarak bayağı El Atomico'ya göre çok daha iyi durumda şu anda bu kostüm. 8. sırada Mortis sahilde kostüm var. Özel savaş ödülü ve özel kaplama. Ne kadar güzel ya hocam, maşallah. Bayağı bir full yani. Full artı full kostüm. Evet, şöyle bir girdiğimiz zaman da düz vuruşunda bir efekt yok. Ultisinde de efekt yok. Yani süper ender olmasına rağmen hiçbir şey olmayan bir kostüm. Şimdi hocam bunun yerine verebileceğim tavsiye süper ender bir kostüm bulunmuyor zaten Mortis'te. En mantıklısı gidip serseri Mortis'i almak. Çünkü özel sesi de bulunuyor. Animasyon, kaplama, efekt her şeyi bulunuyor. Üstüne bir de dönemsel olarak böyle ara ara indirimli bir şekilde de getiriyorlar serseri Mortis kostümünü. Ha diyor sanki ben bu kadar elmas veremem. Yani sadece dış görünüşü değişen bir kostüm olsun istiyorsan da Gala Mortis'i bekleyebilirsiniz. Gala Mortis'i de 29 elmasa veya 1000 mücevhere alabilirsin. Sadece dış görünüş değişiyor. Mortis sahilde ile aynı. Daha da güzel olsun istiyorsan abi ama bu kostümü alman lazım yani. Ultisinin görüntüsü olsun. Onun dışında sesinin farklılığı. Yani kum sesi, bak karakterin sesi. Destansı kostüm ama her şey tam yani kostümün. 7. sıraya geldim. 7. sırada bir destansı kostüm bulunuyor. Akıncı Cordelius kostümünü ben 7. sıraya aldım arkadaşlar. Animasyonu bir yapsın. Yani destansı bir kostüm ve eksiği bulunmuyor. Şöyle bir de efektlerine bakalım. Bakın düz vuruş efekti bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Süperine de basmak istiyorum. Süperinin görüntüsü de bu şekilde ilerliyor. Baktığınız zaman çok kötü bir kostüm değil. Bunu listeye alma sebebim bence destansı bir Cordelius kostümü alacaksanız şu kostümü almanız lazım. Benim tavsiyem kesinlikle zaten Ragnarok temasındaki Odin Cordelius kostümüdür. Bak orada kuş yine geldi bizim boynuza kondu. Animasyon olarak kafa kafaya diyebiliriz. İkisinin de animasyonu güzel ama dış görünüş olarak Odin Cordelius çok daha güzel duruyor. Yani şu zaten kuşun konma uçma detayı da baya bir güzel. Yani düz vuruş olarak ben yine Odin Cordelius'u tercih ediyorum. Süperinde de yine kuşun gitmesi daha da güzel bir görüntü oluşturuyor. Bu yüzden Odin Cordelius'u almanızı sonuna kadar zaten tavsiye ederim. 6. sıraya geldim. 6. sıradaki kostüm sizi şaşırtabilir. Açıklamamı bekleyin arkadaşlar. 6. sırada Kara Melek Colt kostümü var. Abi bu kostüm kesinlikle yine kötü bir kostüm değil. O konuda herhangi bir problemi bulunmuyor. Gayet güzel gözüküyor ve animasyonu da ben destansı bir karakter için bayağı bir güzel buluyorum. Hatta gizemli falan olsa yine yakışır yani. Gayet güzel bir animasyon. Efekt olarak baktığımız zaman da güzel efektlere sahip. Aslına baktığınız zaman şu ana kadar karaktere, kostüme hiç kötü bir şey demedim. Zaten kötü bir şey de bulunmuyor abi. Şimdi Bunu neden seçtiğimi de söyleyeyim. Abi bu kostümü biz ücretsiz bir şekilde aldık. Ücretsiz bir şekilde aldıysanız hiçbir problem yok. Yeni oyuncular için aldım ben bunu aslında. Çünkü markette de satılıyor abi. Arkadaşlar bu kostüme 149 elmas vermeyin. Zamanında bu ücretsizdi. Zamanında dediğimde zaten üzerinden çok bir zamanda geçmedi. Hani elmasa daha iyi şeyler alabilirsiniz. Listeye alma sebebim bu kostüm kötü olduğu için değil. Genel olarak çoğunun daha iyisi olduğu için listeye aldım. Bu da elmaslı olduğu için listeye aldım. Bunun yerine ne alacağım diyorsan da elmasla veyahut da mücevherle alabileceğim Maymun Colt kostümü de var. Bu da yine gayet güzel bir kostüm. Animasyonunu görüyorsunuz. Kostümde benim en beğendiğim olay muz fırlatması abi ya. Şu muz görüntüsü bayağı bir güzel. Onun dışında ultisine de soyulmuş muz fırlatıyor. Ben gayet güzel yani. Yere muz kabukları falan düşüyor. Efekt olarak bayağı sağlam bir Colt kostümü. Ben dış görünüş olarak da beğeniyorum. Dış görünüş belki herkes hitap etmeyebilir, orasını bilmiyorum. 5. sırada bir Nita kostümü, Rui Shu Nita. Yani nasıl okunuyor bilmiyorum. İsmi birazcık garip. Yani arkadaşlar yine bu kostüme de bence 5000 mücevher veya 150 elmas vermenin bir anlamı yok. Zaten bunu aşamalıdan çıkartabilirsin abi. Çıkardıysan oyna. Onda bir problem yok. Ama kostümün renk paleti bayağı bir kötü duruyor ya. Bak kırmızı, siyah, böyle açık bir yeşil. Kötü bir görüntüye sahip. Ben bu kostümün yani renklerini, dış görünüşünü beğenemiyorum. Ayısında böyle bir problem. Yani Nyan Nita'nın ayısına gözüm alıştığı için bu ayı da bana güzel gelmiyor. Nyan Nita'nın ayısı bir tık daha iyi geliyor. Yani o da yine renkleriyle alakalı sadece. Hani ilk defa böyle bir şey yapacağım herhalde. Destansı yerine Süper Ender öneriyorum arkadaşlar. Balina Bekçisi Nita'yı alsanız çok daha iyi. Özel sesi de bulunuyor. Dış görünüş olarak da yine böyle temasına bayağı bir uygun balina görüntüsü var zaten. Hani karakterde hem bu sesi bulunuyor abi ateş ettiğiniz zaman, hem de ayıyı attığınız zaman, ayı da değil gerçi balina yani, hem de bağırıyor hem de dış görünüş olarak da güzel, efekti de güzel, her şey güzel abi yani. Ona 150 elmas verene kadar buna 79 elmasa sahip olabiliyorsun. Dördüncü sırada Shoki Tik kostümü var. Dış görünüş olarak yine beğenmediğim kostümlerden bir tanesi, gayet çirkin gözüküyor abi. Efekt, animasyon, kaplaması her şeyi bulunuyor. Zaten kostüm de sadece 150 elmasla satıyorlar. 150 elmas olduğu için zaten bunları yapmaları lazım. Bu kostümün kaybettiği noktayı size söyleyeyim abi. Efekt olarak kötü değil bence. Rakibe daha da güzel gözüküyor bu arada mermiler. Onu da söyleyeyim. Kafamızın görüntüsü de yine zaten klasik. O da değişmiyor. Abi kaybettiği nokta bayağı çirkin bir kostüm. Onun dışında bir de sadece elmasla satılıyor olması. Hani buna 149 elmas verene kadar bir 50 elmas daha kasıp kesinlikle Kerberos Tik kostümünü alabilirsiniz. Çok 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 daha güzel olan bir kostüm. Yani animasyon da yine gayet güzel. Şöyle efekt olarak baktığımız zaman efekt olarak da yine daha güzel. Kafamızın görüntüsü zaten bayağı iyiydi. Ona da diyecek bir şey yok. Her şeyi çok daha güzel olan bir kostüm. Sadece 50 elmas daha fazla kasmanız lazım almak için. İlk 3'e geldim artık. 3. sırada RGBB kostümü var. Hocam yani bu kostüme ne diyeyim bilmiyorum. Yine gayet Şokitik gibi çirkin olan bir kostüm. Yani kostüme ne diyeyim bilmiyorum abi. Görmüş olduğunuz gibi bence gayet çirkin olan bir kostüm. Düz vuruş efektini beğeniyorum. Efekt olarak pek bir problemi yok ya. Ultisinin görüntüsü de yine güzel gözüküyor. Böyle kendi içinde de yuvarlanarak gidiyor. Hani efektler güzel ama dediğim gibi sadece kostümü şu Görüntüsü bile yetiyor bana, almamak için yeterli bir sebep gerçekten. Hani bunun yerine ne alacağınız bence bariz, çok basit bir şekilde belli. Lanetli Korsan Bibi'yi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Gayet güzel gözüken bir Bibi kostümü. Efekt olarak da yine güzel. Yani az öncekinde sadece dış görünüş kötüydü. Bunda hepsi iyi. Bu yüzden alınabilir yani. Ultisinin görüntüsü de yeşil ve böyle zincirli, yine korsan temasına uygun gibi. Üstünde kuru kafa falan da var. İkinci sıraya geldik ve gizemli kısmına geldik. Gizemliye geldiysek artık zaten benim ne seçeceğimi başından biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben ikinci sıraya arkadaşlar 10 yüzlü Grom kostümünü aldım. 199 elmas yani. Şöyle bir renk paletine sahip, şöyle bir renklendirmeye sahip kostüme değmez. Çok çirkin gözüküyor. Hani ben bu kostüme 199 elmas vereceksem abi Ares Nani gibi olacak. Veyahut da Kerberos Tick gibi, Zeus Brock gibi olacak. Yani o tarzda kostümlere gönül rahatlığıyla verip alıyorum zaten. Bunun efektlerinde de yine aynı şekilde problem yok. Sadece tek problem yani renkleri ve dış görünüşünün kötü olması. Bunun yerine sizlere Tavşan Grom önermeyeceğim arkadaşlar. Bunun yerine size Franken Grom önereceğim. Cadılar Bayramı zamanını bekleyin ve bu kostümü kesinlikle alın. Dış görünüşü gerçekten gayet güzel duruyor. Efekt olarak da yine gayet güzel. Şöyle bir canavar gelip bak dilini çıkartıyor ve geri topluyor, daha sonrasında kaybolup gidiyor. Düz vuruş olarak bir tık daha kötü yani. 10 yüzlü Grom'un düz vuruşu bir tık daha iyi. Ama bu da Cadılar Bayramı olarak düşündüğünüz zaman yine o korkunç suratı yapmış olmaları falan kostüm için uyumlu ve güzel. Artık birinci sıraya geldik. Asla almamanız gereken kostüm. Tabii ki hocam gizemli de Vanara Frank. Bu da yine 10 yüzlü Grom gibi benim için dış görünüşünden kaybediyor. Renk olarak baya bir kötü geliyor bana. Düz vuruşumuzun evet efekti de bu şekilde. Süperine de hemen hızlı bir şekilde bakalım. Kostümün efektleri bu şekilde. Ya tavsiyem benim bariz belli abi. Yine destansı kostüm olan, yani bir tık altı olan Hayalet Şövalye Frank'i almanızı tavsiye ederim. Dış görünüş olarak çok daha güzel gözüküyor. Aynı şekilde efektleri de güzel. Hatta efektini de sizlere şöyle bir göstereyim. Efektinin görüntüsü böyle gayet güzel duruyor abi yani. Ultide de bir tık daha böyle sarılı yeşilli bir şekilde çıkıyor. Bu videoda sizlere asla almamanız gereken ve onun yerine almanız gereken kostümleri göstermiş oldum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.